İyi günler çocuklarım. dördüncü sınıflar Türkçe dersindeyiz. Türk Bayrağı şiirine geldik. Böyle bir şiirimiz var. Bunu okuyacağız şimdi. Hemen başlıyoruz okumaya. Önce ben okuyayım sizin için. Türk Bayrağı. Yiğitlerin ocağında uyandım. Şehitlerin kanlarıyla boyandım. Nice düşman kalesine uzandım. Sana selam ey şanlı Türk bayrağı. Çırpınarak dalgalanır kanadın, gökyüzüne çıkmak mıdır muradın, gölgende can vermek ister evladın, bir kalendir her bir Türk'ün ocağı, kucağı. Ey şerefin büyüğün, büyüklüğün fermanı, ey kavgalar tarihinin destanı, seni ister şu toprağın her yanı, sensiz tütmez milletimin ocağı. İbrahim Alaaddin Gövsa Çocuk Şiirleri kitabından alınmıştır. Burada bayrağa saygı duyan çocukları görüyorsunuz. Bayrak da göndere çekilmiş durumda. Şimdi bunun başında da tabii ki kendi bayrağımızın temanın başında çizimi var. Burada diğer bayrakları vermiş. Başka ülkelerin bayraklarını da vermişti. Biz şiir okuduk. Direkt şiire geçtik. Ee, birinci etkinlik, şiiri beğenip beğenmediniz diyor. Şiiri beğendim, beni duygulandırdı. Her mısranın sonunda kafiyeler var. Yani uyumlu şekilde devam etmesi de ne yaptı? Bana güzel geldi diyebilirim. İkinci etkinlikte aşağıdaki karışık verilen harflerden anlamlı kelimeler oluşturarak anlamlarını yazılı olduğu kutucuktaki noktalı yerlere yazınız. Anlamını öğrendiğiniz kelimeleri birer cümle içinde kullanınız diyor. Mesela bu yiğit, şeref, şehit, e, sonra burada tek tek yazdım ben ferman, e, sonra kale, e, sonra tütme mesela, e, başka söylemedim. Bir de Murat var, evet. Murat var. Burada zaten anlamları da verilmiş. Ben yerlerine yazdım. Siz de bunları buradan bakarak yazabilirsiniz. Anlamları da burada var zaten. Evet. Videoyu durdurun ve yazın. Burada da bakın kalenin anlamı var. Kale verilmiş. Şimdi bunları cümlede kullanın diyor. Ben de cümlede kullandım. Siz kendiniz de cümlede kullanabilirsiniz. Senden muradım var. Padişah ferman buyurdu. Babam çok şerefli bir insandı. Yiğit insanları severim. Gaziantep Kalesi depremde yıkıldı. Şehitler ölmez şeklinde yazdım. Siz de kendiniz isterseniz kendi cümlelerinizi kullanabilirsiniz diyorum. Geldik üçüncü etkinliğe. Üçüncü etkinliğe geldik. Orayı yapalım hemen. Burada üçüncü etkinlikte de anlam, e, sorular sorulmuş şiirle ilgili. Bu soruları cevaplayınız diyor. Bir, bayrağımızın rengi neden, nereden gelmektedir diyor. Biz burada hemen sizin için ben yaptım, hazırladım.
Ee, ne diyor? Şehitlerin kanından gelmektedir. Biliyorsunuz Türk bayrağının oluşumunda böyle bir şey vardı. Türk bayrağı, e, Türk evladının muradı nedir? Gökyüzüne çıkmak. Şiire göre tabii ki düşünüyoruz. üç. Şerefli e, diyor ki seni ister şu toprağın her yanı dizesiyle şair ne, ne anlatmak istemektedir? Şerefli ve savaşçı olduğumuzdan bu vatanın toprağı da bizi ister. Yani şehit olmamızı ister. Kendi uğruna ölmemizi ister şeklinde söyleyebiliriz. dört. Şair bayrağımıza karşı hangi duygular içerisindedir? Şair sevinçli, gururlu duygular içindedir dedim. Siz de isterseniz burada videoyu durdurun ve bunları tek tek yazabilirsiniz diyorum. Geçiyorum hemen. Şiirin konusu ve ana duygusu var. Şiirin konusu bayrak ve vatan sevgisi. Şiirin ana duygusu ise sevinç ve gururlu olmak var. Yani vatandan dolayı, bayrağından dolayı gururlu olma var. Ana duygusu da bu. Yani sevinçli, gururla anlatıyor. Beşinci etkinlikte diyor aşağıdaki cümleleri okuyarak ocak kelimesinin anlamını önce düşününüz. Ardından da ocak kelimesinin sözlük anlamını okuyunuz. Cümledeki ocak kelimesi hangi sözcük anlamıyla kullanıldığını açıklayınız diyor. Ee, burada ben tek tek yazdım. Annem, teyzem ocakta ateş yakıp ekmek pişirdiler. Buradaki ocak e, ikideki ısı vererek üzerine veya içine konulan maddeleri ısıtan, pişiren, kaynatan, eriten araç veya alet olarak kullanılmış. Bu anlamda kullanılmış. E, dedem ocağı devam etsin diye büyük mücadeleler vermişti. Burada da aile, ev, soy anlamında, yani soyunun devamı için böyle bir şey yapmış. Ocağı söndürmeden evden çıkmamalısın. Burada da ateş yakmaya yarayan pişirme, ısıtma ve, ve bunlar gibi ve benzeri amaçlarla kullanılan yer anlamında. Burada ocak yer anlamındaysa burada ise pişirme anlamında, pişirilen kısım anlamında kullanılmış. E, diyor ki kelimeler anlamına göre gerçek, mecaz ve terim almak üzere üç grupta incelenebilir diyor. Gerçek anlam bir kelimenin aklınıza gelen ilk anlamıdır. Mecaz anlam ise bir benzetme veya ilgi kurarak yapılandır demek istiyor. Mecaz anlam e, gerçeğin biraz dışına çıkıyor. E, terim anlam ise bilim, teknoloji, sanat, spor, meslek adlarına özgü kavramların karşılaştığı anlamada terim anlam diyoruz. E, şimdi burada tek tek söylemiş bize. Bir de e, ocak kelimesi birinci cümlede gerçek anlamıyla kullanılmış. Ateş yakmak, pişirilen yer anlamında. İkinci cümlede ise mecaz anlamıyla ısı vererek üzerine konulan ve pişirilen diyor. Mesela annem, teyzem ocakta ateş yakıp ekmek pişirdiler diyor. Bu anlamda e, üçüncüsünde ise terim anlamıyla kullanılmış, aile soy anlamında kullanılmış, ocağı diye, dedemin ocağı şeklinde kullanılmış diyoruz. E, şimdi burada altıncı etkinliğe geldik. altıncı etkinlikte diyor ki aşağıdaki metne geçen gerçek, mecaz ve diğer anlamları bulunuz diyor. Gerçek anlam yiğit, benim kardeşim yiğittir.
Destan, tarihimiz destanlarla doludur. Terim anlam, edebiyatta geçen bir terim. Mecaz anlam ise boyanmış, şehitlerimiz kanlara boyanmıştır diyor. Burada da nedir? Mecaz anlamda boyanmış derken yani alıp da kafasından aşağı kırmızı renge boyamamışlar. Tabii ki o kanla akarak kırmızılaştırmış demek anlamında mecaz anlamda kullanılmış. Yedinci etkinlikte de aşağıdaki cümlede zıt anlamlı kelimeler verilmiştir. Zıt anlamlı kelimelerin diyor yerine yeniden cümle yazınız diyor. Zıttını yazarak diyor. Biz de nice düşman kalesine uzandım, nice dost kalesine, dost düşman kalesine uzandım. Gökyüzüne çıkmak, çıkmak mıdır muradın? Çıkmak inmek, gökyüzüne inmek midir muradın? Tabi burada gökyüzüne inmek diye bir şey olamaz. O sınıfın en çalışkan öğrencisidir. O sınıfın en tembel öğrencisidir. Dostlarımın varlığı beni mutlu eder. Dost düşman beni hep üzgün etmiştir. Burada aynı zamanda şeyi de kullanmışız. Mutlunun karşısı da zıt anlamda üzgünü de kullanmış. Burada iki tane. O şartlarda mücadele etmek kolay değildir. O şartlarda mücadele etmek zor değildi. Askerleri gece boyunca sessizce ilerlediler diyor. Askerler gündüz boyunca, gece gündüz boyunca sessizce ilerlediler anlamlarını kullandık. Siz de videoyu durdurup bunları yazabilirsiniz. Geldik sekizinci etkinliğimize. sekizinci etkinlikte diyor ki bayrağımıza karşı hissettiklerimizi hareketle bir şiir yazınız. Şiirde başlık koymayı unutmayınız. Bittikten sonra yazdıklarınızı gözden geçirerek yazım ve noktalama işaretlerini düzeltin. Yanlışlarınız varsa düzeltiniz. Şiir arkadaşlarınıza okuyunuz diyor. Ben kısa bir kıtalık bir şiir yazdım. Hemen bayrağım, benim, benim nazlı bayrağım, salın gönderde sığınağım, vatanım her yerinde sancağım, canım bayrağım şeklinde böyle bir şiir yazdım. Size kendi kafanızdan böyle kafiyeli oldu. Bak mesela benim gım, gım, ağım, ağım, ağım şeklinde hepsinde ne yaptım? Gımları aynı yapmaya çalıştım. Dokuzuncu etkinlikteki sonraki ders hazırlık aşamasında sizden istenilen araştırma sonuçlarını da kullanarak ülkemizin bağımsızlığı konusunda bir konuşma yapınız. Konuşma defterinize yazdığınız sözleri doğru ve yerde kullanmaya özen gösteriniz diyor. Arkadaşlarınızla nezaket ifadelerini kullanınız diyor. Burada ülkemizin bağımsızlığı, ülkemiz bağımsız olmalı. Kimsenin egemenliği altında, onun boyunduruğu altında kalmamalı. Kendi işlerini, kendi kararlarını kendi alabilmeli. Atatürk'ümüz de bunu isterdi şeklinde kısa bir yapıyorum. Siz artık onu kendiniz daha da detaylı anlatabilirsiniz. Çoklu medya kaynaklarına yer alarak on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü konulu kamu spotları izleyiniz diyor. Bunu evde izleyin. Ondan sonraki derse hazırlıklı olarak gitmiş olursunuz diyor. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.